yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası vardı düne kadar. Dün itibariyle bir olumlu gelişme oldu. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bir showroom turu videosu için Yusuf Ebrar ve ben bugün showroom'dayız. Hangi ayın showroom turu diye merak <laughs> ediyorsunuzdur. Evet, iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı, onuncu ayın showroom turu videosu için birlikteyiz. Biraz gecikti showroom turu videomuz. Genelde daha ilk haftası falan ya da böyle ayın ilk üç dört gününe yetiştiriyorduk ama biraz showroom'umuz neşelensin istedik aslında. Aynı araçlar olmasın istedik. Satılan showroom'dan araçlar vardı. Onların yerine yeni araçlar gelsin ki şöyle keyifli, dolu dolu, hemen hemen elimizdeki bütün araçları gösterebileceğimiz bir showroom turu videosu olsun istedik aslını sorarsanız. Ve showroom'umuz tam istediğimiz şekilde geldi, doldu, taşıyor hatta. Sadece bir tane eksik görüyorum orada. Orası da bugün dolacak çünkü dün boşalmıştı orası. Ve böyle dolu dolu bir showroom'dan herkese merhaba deme fırsatını da bulmuş olduk. Tabii her şeye başlamadan önce her zamanki gibi ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ve yavaş yavaş o harika Ekim ayı iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı showroom turu videomuza başlıyorum. Evet, buradan başlamak istiyorum. Hemen sağ tarafımdan lime sarısı elit paket bir sıfır turbolu böyle yıldır yıldır yanan bir i yirminin yanından başlıyorum. Elit paket bir i yirmi. Elimizde elit paket i yirmilerimiz var efendim ve güzel de kampanyalarla geldi bu ay içerisinde ve ciddi manada da bir satış potansiyeli yakaladı. Çünkü o segmentinin en iyilerinden birisi, hem ebat olarak hem motor kapasitesi hem şanzımanı hem de artık donanım olarak harika bir araç. O harika araca harika bir zamanlamayla kavuşmak isterseniz işte şu an elimizde i yirmilerimiz var. İsterseniz böyle iddialı bir lime sarısı renk tercih edebilir ya da meta mavisini isteyebilirsiniz. Birazdan onun yanından da geçeceğim. Grisi olabilir, beyazı olabilir, renk seçeneklerimiz de var. Ama tabii ki bu renk seçenekleri ay sonuna doğru azala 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 bitecek. İstediğim renge kavuşmak istiyorum diyorsanız birazcık elinizi çabuk tutmanıza, e, tutmanızı istiyorum. Evet, bunun yanından şu köşeden devam edelim, sonra böyle devam edelim Yusuf'cum, sana zahmet. Evet, geliyoruz. Bu araçla alakalı biliyorsunuz kırmızıyla alakalı bir Reels videosu yapmıştık. Orada bahsettiğimiz Prime Paket Elantra efendim. Prime Paket Elantra'nın detaylı detaylı donanımını anlatmayacağım. Çünkü bu bir showroom turu videosu, siz onu zaten tanıyorsunuz. Ama daha iyi tanımak istiyorsanız Prime Paket Elantra'yı anlattığımız videolarımız var. Onları da izleyebilirsiniz diyorum. Harika kırmızısı var. Birkaç renk seçeneğimiz daha var. Ve Ö T V muafiyetiyle de alabileceğiniz muhteşem bir sedan, C sedan. Manuel sevdalıları diye başladığımız cümleye burada da başlamak istiyorum. Son manuel aracım bir dörtte. Ben atmosferik bir araç istiyorum. bir dört otomatik olmasın, manuel olsun. Donanım çok nirvana değil ama bir şeyler de olsun diyorsanız tam da aradığınız araç. Evet, Bayon'un jant paketi, makyajsız kasa bir dört manuel olanı. iki bin yirmi dört model bu arada aracım. Onu da söylemiş olayım. Bayon demişken yine Bayon'dan devam edelim istiyorum. Hemen sağ tarafımda manyetik gri renkte. Benim de çok hoşuma giden bir renk aslında bu.
E, koyu bir gri, fümeye yakın bir renk. Böyle harika da bir ışıltısı var aracın. Sedefli olmasından da kaynaklı tabii ki bu. Bu da Bayon'un makyajlı kasasının Style paketi. Style paketinde e, bir sıfır turbolu otomatik olan versiyonu. Style paket şöyle söyleyeyim. Elite ile Style arasında donanımsal anlamda çok az fark kaldı. Tabii ki ben en iyisini, en üstünü istiyorum diyorsanız Elite'e gidebilirsiniz. Ama her şey bütçe meselesi. Birazcık daha zorlamak istemiyorum derseniz ki arada aşağı yukarı yüz bin T L'lik bir fark var. yüz bin daha vermek istemiyorum diyorsanız yüz bin daha az vererek neler alabiliyorsunuz? Mesela sunroof, mesela elektrikli katlanır yan ayna, mesela on nokta yirmi beş inçlik bir geri görüş ekranı navigasyonlu, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, kablosuz şarj sistemi telefonlarınız için, dijital klima, arka park sensörü, yağmur sensörü, far sensörü, bu saydıklarımın hepsini on yedi inç jantlarla birlikte alabiliyorsunuz. Alaşım jantlardan bahsediyorum. O zaman Elite'de ne var diye soracaksınız. Onu da showroom turunun ilerleyen saniyelerinde, dakikalarında göstereceğiz. Demin orada bahsederken Elite i yirmiden Meta Mavi diye böyle bir, bir tur geçmiştik. Bu da Elite paket Meta Mavi bir i yirmi. Bu rengi çok seviyorum. Kona'nın yeni Kona ile birlikte hayatımıza girdi. i yirmi ile devam ediyor. i onda da böyle bir rengimiz var. Bence de çok güzel bir renk. Şurada da bir tane satılmayı bekleyen, hatta pardon özür dilerim, dün sattığımız Meta Mavi Bayon'un Style paketi var. Meta Mavi orada da gösterebiliriz. İsterseniz şöylece gidelim, şöyle gelelim. Bu da Meta Mavi sattığımız bir araç. Fakat e, tekrar yenileri gelebilir bu araçların. Elimizde Meta Mavi kaldı mı şu an bilmiyorum, stok bilgisini bir bakmam lazım ama Sta-, e, Bayon'daki duruşu da budur efendim Meta Mavi'nin diyorum. Evet, böyle geliyorum. E, burada yine teslimatını bekleyen bir e, Tucson'umuz var. Tucson'un hangi versiyonu diye soracak olursanız dizel Elite paketi, yani dört çarpı ikinin en full versiyonu. Buradan sonrası dört çarpı dört Elite Plus'a doğru gidiyordu. dört çarpı ikinin Elite versiyonu yanımızda beyaz renk olarak arabanın duruşuna bir bakar mısınız? Lütfen şöyle ben çekileyim, tek onu izleyin. Harika bir görüntüsü var. Devasa ölçülere sahip. Bu da segmentinin lideridir efendim. Onu da söylemeden geçmeyelim. Yine burada teslimatını bekleyen bir aracım var. Bulut grisi renk. Telefonda falan görüşürken bulut grisi dediğimizde ya bir resim atın ben tam net bulut grisi nedir falan diye soruyorlar. İşte bulut grisi budur. Bu videoda da <laughs> belki açıp bakın deriz. Yani görebilirsiniz. Videolarda daha net çıkıyor çünkü renkler. Benim çok hoşuma gidiyor. Ne beyaz ne gri. Tam böyle ortada beyaza çok yakın bir gri ama çok şık duruyor. Mat bir görüntüsü var. Style paket bu arada. on altı inçlik alaşım jantları, led far, led stop, dijital klima, on nokta yirmi beş inçlik geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici sistem. Araçlarımız çok dolu efendim. Showroom'umuz gibi yani, onu demeye çalışıyorum. Hemen geliyorum. Lime sarısı, yine lime sarısı. Biraz önce şurada görmüştük i yirminin elitinde. Bu da style paket bir Bayon. Lime sarısı Bayon'da nasıl durmuş sizce? İsterseniz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ama tabii ki şunu unutmayın <laughs> yorum yazarken. Renk meselesi zevk meselesi efendim. Sizin için çok kötü olabilir. Hiç beğenmiyor olabilirsiniz. Birilerinin hayalini süslüyor olabilir. Onun için böyle cümleleri kurarken birazcık dikkat edin diyorum. Bana göre değil demeniz gayet normal. Bu ne biçim renk demenizi ben anlam veremiyorum. Çünkü o renk birilerinin hayalini süslüyor olabilir. Evet, bir efsanenin Yanındayız. O kupon bir araç, o özel bir araç, ko-, e, koleksiyonluk bir araç efendim. i yirmi N şu an elimizde de mevcut iki bin yirmi dört modeli. Mesela onun rengi de kendine has bir renk. Bazıları diyor ki ya bu renk hiç güzel değil. O renk performansı simgeleyen renk. O renk güzel değil diyemezsin. O renk harika bir renk aslında ve i yirmi N'e de çok yakışıyor ki biliyorsunuz Hyundai'nin N kategorisine giren araçlar hep böyle performans mavi rengiyle gelmişti. Hemen sol tarafıma dönüp selvi yeşili Tucson'un Elite Plus, işte Nirvana'sı Tucson'un dibi yani en sonu, en üstü diyebileceğimiz, diyeceğimiz araç. İlk günden beri, Tucson'un çıktığı günden beri Elite Plus Nirvana'daydı. Hala da orada. Selvi yeşili de yeni bir renk. Onu da bir görmüş olduk böylece. Farklı bir rengi Tucson'un. Elimizde çok da fazla bir Tucson'umuz yok. Selvi yeşilinin harici, bu aracın haricinde bir tane de Elite Plus beyazımız var. İnşallah ilerleyen günlerde araçlarımız da gelir. Çünkü ayın da ortası oldu. Tam ortasındayız. on beşindeyiz şu anda. Bir on beş günümüz daha kaldı. O süreçte yeni araçlar tanımlanır mı bilmiyoruz ama mevcut araçlarımız da yeterince var. Sizlerden talepler bekliyoruz. Biz de o talepleri karşılamak için burada masamızda olacağız. Sizi <laughs> burada ağırlayacağız efendim. Evet, bir tane boşluğumuz var dediğim yer burası efendim. Buraya da bir araç gelecek. Muhtemelen bugün gelecek. Hazırlanıyor. Bilmiyoruz ne gelecek. Bana da sürpriz olacak. Hemen solumda elektriklerin gözdesi ıoniq beş Advance var efendim. Bu da makyajsız kasası. Bu araç hakkında kısa bir cümle daha kurmak istiyorum. Advance'ı tanıyoruz. Defalarca tanıtmıştık. Makyajlı kasası da gelmeye başladı şimdi. Makyajlı kasayla birlikte iç görüntüde, özellikle orta konsolda biraz daha farklılıklar var. O kablosuz şarj kısmı Tucson'da, yeni Tucson'daki gibi yukarı kısma taşınmış, biraz daha yükseltilmiş. Yine hareketli orta konsolumuz var. Cam tavan gelmiş. Hep soruyordunuz, ıoniq beşte cam tavan olsa kesin alırdım. Bu arabanın işte atıyorum menzili bir yirmi otuz kilometre daha yukarıda olsa kesin alırdım. Bütün dediklerinizi yapmışlar bu arada. Bence kesin <laughs> almalısınız diye düşünüyorum. Ve arka silecek gelmiş. Arka silecek biliyorsunuz rüzgarla birlikte atılıyordu. Demek ki orada çok böyle tam istediği noktaya getiremediği için arka sileceği de eklemiş Advance paketine. Makyajlı kasası gelecek. Arasında bir miktar fark var makyajlı ile makyajsız arasında ama esas öne çıkan kısmı ben size söyleyeyim. Burası önemli çünkü. Makyajsız kasayla alakalı bu söyleyecek olduğum ıoniq altı Advance ve Kona elektrikli de var. Normalde yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası vardı düne kadar. Dün itibariyle bir olumlu gelişme oldu. yüz elli bini iki yüz elli bine çıkarttı Hyundai. Dedi ki iki yüz elli bin lira on iki ay sıfır faiz. E, ıoniq beşin makyajsız kasası, özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. E, ıoniq altı ve Kona elektrikli Advance paket üçü de. Bu Advance paket üç araç, dediğim gibi Kona ıoniq beşin makyajsız olanında var bu. iki yüz elli bin on iki ay sıfır faiz kampanyamız var. Bence harika bir kampanya. Elinizde bir, bir iki yüz, bir üç yüz, bir dört yüzlük bir aracınız var. Satıp bir elektrikliye geçmeyi düşünüyorsunuz. Biraz da birikiminiz var. Üstüne kalan iki yüz iki yüz elli bin liralık kısmı da sıfır faiz kampanyasıyla kullanıp böyle harika bir araca, yani bugün benzinli olsa beş altı milyon değerinde olacak bir araca hızlıca kavuşma ihtimali sağlıyor size. Onu da söylemiş olalım. Evet, artık ona çok alıştık. dört çarpı dört progresif paket, Özel bir araç. Tekrar söylüyorum, bu araca sahip olacak kişi de özel bir kişi olacak muhtemelen. Ve bizim için de çok değerli bir kişi olacak. Çünkü bu araç gerçekten özel bir araç. Yani var, geziyor birkaç tane piyasada biliyorum. Kullananlar da çok memnun. Yani şöyle söyleyeyim, rüzgarın oğlu gibi geziyorlar piyasada. beş nokta birlik bir sıfır yüze sahip bu araç. Ve çift motor olduğundan dolayı dört çeker özelliğine sahip ve progresif olduğundan dolayı da Nirvana bir donanımda. Onu da atlamayalım diyorum ve hemen yan tarafına, evet, amiral gemimizin yanına geçiyorum. Kaşmir kahve, içi de açık gri dediğimiz o harika görünüme sahip e, Santa Fe'den bahsediyorum. Progresif paket en dolusudur aracın. Tek paket geliyor zaten. Muhteşem bir detay. Bununla alakalı bir detaylı video yapmayı da planlıyoruz. E, yaptık aslında ama daha böyle yüzeysel bir videoydu ama donanımını tek tek anlatacağımız, her noktasına dokunacağımız geniş bir video yapmayı planlıyoruz. Çünkü bu araç öyle bir videoyu kesinlikle hak ediyor diyorum. Ve hemen şöyle karşıya geçiyorum. Sonuç itibariyle showroom turu videosu yapıyoruz. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe diye bir sıralama yapmıyoruz. Yani o anda hangisi önümüze gelirse ondan bahsetmek istiyorum. Bu da Prime paket Meta mavi renkte. Biraz önce Meta maviden bahsettim ya size, hani i yirmide var, Kona'yla girdi hayatımıza falan. Elantra'ya da çok yakıştı. Çok da beğenilen bir renk. Demiştim ya orada kırmızıdan hariç farklı renklerimiz de var. İşte o farklı renklerden bir tanesi de bu araç. Tam da bu araç. Elantra'nın Prime paketi. Prime paketinden orada bahsetmedim ama burada <laughs> birazcık bahsedeyim istersen. Orta paket donanımında aslını sorarsanız birçok marka en dolu paketinde bu donanımı sunuyor size. Anahtarsız giriş çalıştırma, deri direksiyon, hız sabitleyici, on nokta yirmi beş inçlik bir geri görüş ekranınız var. Navigasyon özellikli, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, hayalet ekran, elektrikli katlanır yan ayna, ön arka park sensörü, on yedi inçlik alaşım jantlar, dijital klima ve daha fazlası. Yani ben daha ne söyleyeyim gibisinden bir durum oldu orada. Hemen geçiyorum, çok da şımartmayalım. Gelelim i yirminin Style paketinin yanına. Zaten Style paketinde orada bahsettik mi? Bahsetmedik çünkü Style paket bir i yirmi vardı. Evet. E, teslimatı bekleyen bir bulut grisi vardı. Bu da manyetik gri. Bayon'da manyetik griyi görmüştük. i yirmideki duruşu da bu. Hatchback bir araçta da koyu renk harika duruyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim size. Araba zaten böyle piyano blok detaylarla ön plana çıkmıştı. Özellikle bu ve bir de beyazında bence çok daha ön plana çıkıyor ve harika görseller sağlıyor size. Yusuf, senin arabanın rengi bu da bu arada. <laughs> Onu atlamayalım. on altı inçlik alaşım jantlarınız vardı. Birazcık bahsedeyim. on nokta yirmi beş inçlik yine bunda da bir geri görüş ekranınız vardı. Navigasyon özellikli. Hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici sistem, dijital klima ve çok daha fazlası diyorum. Bayon Style paketinden defalarca bahsettik buraya gelene kadar. Sadece renk olarak görün. Lansman rengimiz biliyorsunuz mangrove yeşili, istenen, beğenilen bir renk. Şu an elimizde de böyle bir renk var. Arkamda da Bayon'un Elite paketi var efendim. Elite paketinin e, lime sarısı rengini görüyorsunuz burada. Elite paketinin lime sarısı renginden de showroom'un tam göbeğinde bir aracımız mevcut. Biraz Elite paketinden bahsedeyim. Ondan sonra da sanırım sadece bir tane şurada Elantra'nın Elite paketi kaldı. O da verilmiş bir araç bildiğim kadarıyla ama ondan da biraz bahsedip yavaş yavaş da bu videonun sonuna gelelim. Elite paketini Style paketinden ayıran ana özellikler.
Böyle hayat bilgisi dersine giriş gibi oldu biraz. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, led farlar, kavşak dönüş, dönüş asistanı dediğimiz bir özellik. Kumaş dokusunda ve kumaş yapısında bir değişikliğe gitmişti bunda. Cam kenar kromu ve birkaç daha özelliği vardı. Ama ebat olarak, motor olarak, şanzıman olarak birebir aynı araçtı her ikisi de. Dediğim gibi ikisini de değerlendirebilirsiniz. Arada yaklaşık seksen doksan yüz bin lira kadar bir fark oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Tam net bir şey söyleyemiyorum yanlış bilgi vermemek için. Ama bize ulaşırsanız net bilgiyi de vereceğim size. dört yüz on bir litrelik harika bir bagaj hacmi ve çok geniş bir iç hacim vardı araçta. bir sıfırlık yüz beygirlik yüz yetmiş iki torkluk harika bir motora sahipti. Turbo destekliydi bu arada. yedi ileri D C T çift kavramalı, tıpkı Tucson'larda kullandığımız şanzımanın da aynısı vardı bu iki araçta da ve i yirmilerde de diyorum. Ve yavaş yavaş da i on yok sadece içeride şu anda. i onda yani zaten elit paketi bu ara çok sıklıkla geliyor. Elit paketinden de elimizde yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki tane aracımız var. Elantra'nın elit paketi. Prime paketinde o kadar özellik saydın. Acaba elitinde ne var diye soracak olursanız tabii ki lükste sınır yok. Sunroof geliyordu, deri koltuk geliyordu, ön iki koltuğa ısıtma geliyordu. Elektronik park freni geliyordu bu araca ondan farklı olarak. Yani onun haricinde de başka da çok da farklı bir şey yok. Bu bahsettiklerim vardı. Elit paket tabii ki olayı biraz daha üstte, biraz daha niş bir duruma taşıyordu diyorum ve yavaş yavaş da bu Ekim ayı, iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı showroom turu videomuzun sonuna geliyorum ve seyirlerinize sunuyoruz efendim. Ve her zamanki gibi bitirişimizde şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.